Merhabalar, Nedir Bu Felsefe programına hoş geldiniz. Bugün size farklı bir içerik sunacağım. Uzun zamandır aklımdaydı. Özellikle film önerileri, kitap önerileri, dizi önerileri yapmak istiyordum. Bugün 5 tane kitap önerisiyle başlayacağım videoya. Dolayısıyla bugünkü videomuzun içeriği kitap önerileri olacak. Bu kitapların kimi felsefeyle ilgili, kimi sosyolojiyle, kimi de tragedyalarla ilgili. Hazırsanız anlatımıma başlamak istiyorum. Ama öncelikle hatırlatmayı da yapmak isterim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin. Şimdi başlıyorum. İlk kitap önerim bir tragedyadan olacak. Üniversitedeyken klasik dil bizim zorunlu derslerimizden biriydi. Ya Latince ya da klasik Yunanca almak zorundaydık. Oradan hareketle ben de tragedyaları okumaya başlamıştım. Ve ilk okuduğum tragedyalardan biri de Sofokles'in Kral Oidipus'u. Ouidipus kompleksi psikolojiden belki duymuşsunuzdur ya da hayatın farklı alanlarından bu sözcük karşınıza geçmiştir. İşte onun atası diyebileceğim, işte onun temeli diyebileceğim bir kitap. Bu kitabı 90'larda çocuk olanlar niye kapladığımı anlayacaktır. Çünkü zarar görsün istememiştim ve jelatinle kaplamıştım. Birkaç arkadaşıma da vermiştim okuması için. O yüzden kütüphanemde lisans döneminin başından beri olan temel bir yapıt. Burada özellikle Kral Oidipus'un Kral Oidipus olmadan evvelki süreci ve daha sonra nasıl gerçekleri öğrenip gözlerini kör etmesiyle ilgili bir aslında yapıt. Kolay okunabiliyor, akıyor. Dolayısıyla biraz böyle trajedilerle ilgiliyseniz, özellikle mesela tiyatro ile ilgiliyseniz ve onun kökenine gitmek istiyorsanız bu tragedyayı okumanızı tavsiye ederim. Hem bir antik metin olarak değerlendirme yapabilirsiniz, hem bir tragedya metni olarak değerlendirme yapabilirsiniz. Dolayısıyla bir duruma acıma, bir duruma üzülme, bir durum için üzüntü duyma ya da bir durumla kendinizi özdeşleştirme gibi pek çok duyguyu ya da farkındalığı ya da katarsisi yaşayabilirsiniz. O yüzden ilk önerim bu olacak. İkinci önerim ise çok temel bir metin olan Platon'un Sokrates'in Savunması. Bendeki Kabalcı yayınlarından çıkan bir versiyonu ama farklı farklı yayın evlerinden de Edinebilirsiniz farklı çevirilerini. Çok fazla hani çeviri konusunda şudur budur, şunu öneriyorum, bunu öneriyorum şeklinde bir önerim yok. Herhangi bir tanesini edinebilirsiniz. Benim bunu seçmemin temel nedenleri o vakit lisans dönemindeyken bir tarafında Yunanca orijinal metin, diğer tarafında da Türkçe çevirisi olmasıydı. Çünkü sözcükleri karşılaştırmayı, şunun yerine ne kullanılmış, bunun yerine ne kullanılmış diye bakmayı ya da çekimlere bakmayı seviyordum. O yüzden bu şekilde almıştım. Böyle bir öğreticiliği de olmuştu. Bu metni aslında böyle cep versiyonunu, cep kitap versiyonunu lise dönemindeki edebiyat hocamız bana hediye etmişti. Daha sonra onu bulamadım kütüphanemde. Eğer çocuğunuz felsefeyle ilgiliyse ya da siz felsefeyle ilgiliyseniz ama korkuyorsanız bence Platon'la başlayabilirsiniz. Sokrates'in Savunması temel olabilecek bir metin. Bu metinde hem Sokrates'e yöneltilen suçlamaları hem de Sokrates'in bu suçlamalara karşı kendini hangi savlarla koruduğunu okuyabilirsiniz. Dolayısıyla bir tiyatro olarak da ele alabilirsiniz. Yani bir mahkeme mizanseni olarak da ele alabilirsiniz. Aynı zamanda Sokrates'i tanıyabilirsiniz. Onun nasıl bir karakter olduğunu anlayabilirsiniz. Hangi özelliklere sahip olduğunu kendisini o savunması bakımından anlayabilirsiniz. Dolayısıyla bu metin felsefeye göz kırpan, felsefeden belki biraz çekinen ama bir şeyler okumak isteyen okuyucular için önerebileceğim çok temel, çok temiz bir metin. O yüzden bunu da alıp kütüphanenize ekleyebilir ya da okuma listenize ekleyebilirsiniz. Üçüncü kitap önerim ise kanalda da aslında bununla ilgili bir videomuz var. İzlemediyseniz ona gidebilirsiniz. Kant'ın Aydınlanma Nedir metnini tartışmıştık. Ele aldığım bir video vardı. Aydınlanma nedir? Biliyorsunuz aslında pek çok entelektüelin, o dönemin entelektüelinin üzerine yazdığı, bu soruya cevap aradığı aslında bir soru. En dikkat çekenlerden biri Kant'tı. Onun da nedenlerini videoda açıklamıştık. Şimdi aydınlanma nedir? Aslında bütün aydınlanma üzerine yazan düşünürlerin makalelerini toplayan temel bir yapıt. Yeni çıktı, yani daha evvel var mıydı ben bilmiyorum ama ben bunu geçen yıl edinmiştim Mart ayında. Birinci baskısı olarak gözüküyor zaten. Hani belki internette metinleri farklı farklı PDF'lerle bulabilirsiniz. Derleme, yani hepsinin tek bir kitapta yer aldığı bir kitap var mı onu ben bilmiyorum. İlk defa ben görmüştüm. O yüzden görüp kütüphaneme katmak istemiştim. Sadece Kant'ın değil, Mendelssohn'un, Schiller'in, pek çok düşünürün de makalesinin olduğu temel bir metin. Hem dönemin Zeitgeist'ını, yani dönemin çağın ruhunu anlamak için, hem de bu soruya diğer entelektüellerin nasıl yanıtlar verdiğini anlamak için, hem de eğer Kant'la ilgiliyseniz, Kant'a ilgi duyuyorsanız onun cevabını okumak için bu kitabı da edinebilirsiniz. Eminim ki kütüphanenizde temel yapıtlardan biri olacaktır. Hem felsefeci olarak hem felsefeci olmayarak hangi alanda olursa olsun temel bir yapıt olacaktır. Dördüncü kitap önerim ise biraz felsefeden çıkabileceğimiz bir kitap. Şimdi bu kitapla ilgili şöyle bir kaygım var. Baskısı var mı? Açıkçası onun kontrolünü sağlamadım. 2019 yılında çıkmış. Ben kapanmakta olan bir kitap evinden almıştım. Vardır diye düşünüyorum ya da belki başka başka sitelerden bakabilirsiniz. Bu kitap Durkheim'ın yani yazarının Durkheim olduğu, ki bilmeyenler için söyleyeyim, sosyolojinin sosyoloji olmasında, sosyolojinin Fransız ayağındaki temel düşünürlerden biridir. Özellikle sosyolojinin kurumsallaşmasında son derece katkıları vardır. İntihar gibi bir kavramı psikolojik bir kavram olmaktan çıkarıp toplumsal olgularla ilişkilendirilebilecek sosyolojik bir kavram olarak da ele almıştır Durkheim. Durkheim'ın doktora tezi Montesquieu üzerine. Montesquieu de yine aslında klasik sosyologlardan diyebileceğimiz, çok fazla hani metodunun olmadığı, yani tam anlamıyla sosyolog olarak kabul etmediğimiz ama sosyolojinin öncüleri arasında yer verdiğimiz temel bir düşünür. Özellikle Durkheim sosyolojinin öncüleri Montesquieu ve Rousseau olarak kaleme alıyor Montesquieu'nun ve Rousseau'nun düşüncelerini. Rousseau'nun tabii ki toplum sözleşmesi bağlamında düşüncelerini ele alırken Montesquieu'nun de yine toplumla ilgili, toplumun nasıl ele alınması ile ilgili düşüncelerini ele alıyor. Zaten dediğim gibi doktora tezi de Montesquieu üzerineydi. O yüzden sosyolojiyle ilgiliyseniz ya da felsefi bilginizi genişletmek, interdisipliner bir bilgiye sahip olmak, diğer alanlarda da özellikle felsefeyle ilişkilendirebileceğimiz klasik sosyologları bilmek istiyorsanız yine bu metin temel bir metin olacaktır. Okuması da keyifli, yani akıyor metin. Her seviyede okuyabilirsiniz. Böyle çok fazla entelektüel bilgiye boğulmanıza gerek yok. O yüzden de gönül rahatlığıyla önerebileceğim kütüphanenizde olması size faydalı olduğunu düşündüğüm bir metin. Son metinde Benim favori düşünürlerimden günümüzde de hala yaşıyor olan Giorgio Agamben'in Tanık ve Arşiv metni. Şimdi Agamben'in başka başka metinleri de var. Gelmekte olan ortaklık, homo sacer, istisna hali, pek çok farklı metin var. Onları da tabii okuyabilirsiniz ama mesela gelmekte olan ortaklıkta ki bazı şeyler biraz havada kalabilir. Diğer metinleriyle ilişkili okumakta fayda var. Ben Agamben'in özellikle doktora tezimde de üzerine çalıştığım için her metninin birbiriyle ilişkili olduğunu düşünüyorum. Yani örneğin Homo Sacer'le yine burada ele aldığı Muselman kavramının istisna olması bakımından kuralın kendini askıya alarak bir var olanın varlığını sorunlu hale getirmesi bakımından ortaklık olduğunu düşünüyorum. Şimdi bu metni özellikle Primo Levi'nin notları üzerinden, yaşanmışlığı üzerinden ele alıyor. Primo Levi de bir kamp mağduru, Auschwitz'te olan ve oradan kurtulan biri. Daha sonra aslında bir kimyager kendisi ama daha sonra kamptan kurtulduktan sonra kamp notlarını kaleme alıyor ve bunu tüm dünyayla paylaşıyor. Agamben de bu metinde Muselman kavramını ele alıyor. Muselman aslında Müslüman sözcüğüyle benzerlik gösteriyor. Burada aslında kabuk insanlar demek. Çünkü özellikle vücutlarının geçirdiği o fizyolojik süreçten sonra yavaş yavaş vücutlarının proporsiyonlarının bozulduğunu ve bir çeşit kabuk gibi sürekli secdeye duracak insanlar gibi, yani yazacak insanlar gibi bir pozisyon aldıklarını görüyoruz. O yüzden de Muselman adını veriyor. Dolayısıyla Muselman kabuk insanlar bağlamında bir anlama gönderide bulunuyor. Yani artık vücut proporsiyonlarının bozulduğu, kamburlarının çıktığı, gözlerinin çöktüğü, yüzlerinin tanınmaz hale geldiği ve yer yerde besinsizlikten ve elverişsizlikten mental sağlıklarının yitirildiği bir insan profilinden bahsediyoruz. Şimdi tanık dediğimizde de sorunlu bir kavramla karşılaşıyoruz aslında. Bu kavram şuna gönderide bulunuyor. Hem olaya tanıklık etmiş, yani o korkunçluğu bizzat deneyimlemiş kişi, hem de o korkunç durumdan kurtulabilen bir kişiye, yani kurtulabilen bir kişiyi işaret ediyor. Şimdi burada şöyle bir sorunlu bir durum var. Yani bir de kurtulamayanlar var. Hangisi daha mağdur? Dolayısıyla tanığın durumunu nasıl değerlendireceğiz? Ölenler kadar mağdur olmadığı açık çünkü hayatta. Fakat o da mağdur çünkü o gri alanda sürekli hayatını devam ettiriyor. Yani ne kurtulmuş ne yaşayabilmiş, ne ölmüş ne hayatına devam edebilmiş, ikircikli bir duruma işaret ediyor. O yüzden de sorunlu bir duruma işaret ediyor. O yüzden üzerine düşünülmesi gereken Bir duruma işaret ediyor. Aynı zamanda tanık hukuki de bir kavram olduğu için Agamben etimolojik kökenlerine giderek kavramların burada da nasıl karşılığını bulduğunu yine Muselman'la bağlantılı kurarak Primo Levi'nin notlarından hareketle bize gösteriyor. Bu kitap bir parça daha diğer önerdiğim kitapların aksine okuması bir parça daha zor olabilir. Tane tane okuduğunuz takdirde ya da Agamben bilginiz varsa, ilginiz varsa o vakit sizi zorlamayacaktır. Ama bir Sokrates'in savunması kadar da temel başlangıç seviyesinde bir yapıt değildir. Ama çağdaş düşünürlerle ilgilenen, özellikle pandemi döneminde çıkışlarıyla eleştiri toplayan, günümüzde de hala yaşayan Agamben'in fikirlerini öğrenmek için her zaman ikircikli duruma gönderide bulunduğu için ve bunu anlamak için metni edinebilirsiniz. Bunu da şiddetle tavsiye ediyorum. Bugünkü videonun sonuna geldik. Umarım bu tarz içerikleri beğenmişsinizdir. Eğer yine kitap önerisi yapmamı isterseniz onları da lütfen fikirlerinizi videonun altına yorum olarak bırakın. Buraya kadar izlediyseniz kanala abone olup videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.